Bihter hadi.
Geliyorum.
Anca gideriz. Hadi.
Tamam, Adnan'a hoşça kal diyeyim. Adnancığım biz gidiyoruz.
Güle güle.
İki hanımla alışverişe gidiyorum. Dua et bana amca.
Hani Deniz Hanım'la çalışacaktınız?
Bitti.
Bu kadar kısa süreceğini bilseydim seni yalnız bırakmazdım. Hoşça kal canım.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Size de.
Seni de benim gibi alışveriş stresi sardı galiba.
İstemiyorsan gelme Behlül.
Yolculuk neşeli geçeceğe benziyor. Hadi bakalım.
Bihter? Bihter çıktı galiba.
Bihter Hanım Behlül Bey'le çıktı efendim.
Bana görünmeden gidiyor bak.
Kapıdadır daha, çağırayım mı?
Boş ver, bastonumu ver bana.
Aslan Beşir arabayı çevirmiş. Nereye?
Arabanı test edeceğim, geç sağa.
Peki.
Hmm. Kemer.
Bihter yavaş, şehir içinde sayılırız hala.
Korkma.
Hop hop, makas atma. Peyker'i sakın bindirme arabana. Kızcağız erken doğum yapar vallahi. <laughs> Çocuklar da görmesin seni. Anne olmak için çok hızlısın. İyi ki doğurmadın. Özür dilerim ya. Dangalaklık ettim değil mi?
Araba birden sıçrıyor, dikkat et. Ama hızlandıkça yere yapışması iyi. Şunun motoruna da bir bakacağım. Yağışta dikkat et. Lastikleri çok kalın değil. Motor iyi ama.
Ee,
Ne oldu?
ablamla çıkarken seni bu kadar tanımamıştım. Her gün yeni bir yönünü keşfetmek hoş oluyor.
Bu sefer iyi bir şey söyledin galiba.
Evet. Her gün başka türlü şaşırtıyorsun beni.
Sen hiç şaşırtmıyorsun. Bildiğimiz Behlül.
Bak indiririm arabadan, kalırsın yolun ortasında.
<laughs>
<laughs>